Olumsuz konuştun, susmadın. Sen zaten beni hiç tanımadın. Hayatımın ortasında bir kadın. Habişkom, ne güzeldir senin adın. Merhaba oyun severler. Bugün sizlerin karşısında tüm ırzı kırıklara karşı yine One Man Squad yolumuzu, her şeye rağmen motivasyonumuz full şekilde tüm ırzı kırıklara karşı yardım etmeye geldim. Bak yardım edildi, yargı dağıtmayaydı. Efe senin yüzünden yardım oldu. Efe, bu isminizi nasıl böyle yazdığınızı sanırım anlamış üzereyim ama artık böyle yazmasanız mı? Çünkü çok dikkat çekiyor. Hocam çok fazla ses duyuyorum yalnız burada. Hoşuma gitmiyor. Altımda birisi var. Ya sen ne kadar güzel kımıl kımıl bir arkadaşsın. Bu arada gerçekten profesyonel koşucu falan olabilir. Aynen, pubg zaten koşma simülatörü olduğu için sen de bu oyunun baş şapıtlarındansın kardeşim. Senin yüzünden 18 mermim kaldı, o yüzden kafana tek. Hocam geliyorum üstünüze doğru da şu arkadaşı lootlayayım. Sen kimi öldürüyorsun benim olduğum oyunda? Ahmetciğim senin öcünü aldım, hiç kusura bakma. O arkadaş artık öldü. Ahmet seni tanımıyorum. Hemen hızlı bir şekilde şu hangardaki arkadaşı lootlayalım. Bana biraz 7.62 lazım. Yoksa mini ile yaşlanacağım derken mini ile yaşlanacağım arkadaşlar. Bir mini ile bir de habişkomla. Ulan bugün niye ben bu kadar karımı çok seviyorum, hiçbir fikrim yok. Hocam zaten canım sıkkın olduğunda destek verenlere özel ilgi duyarım. Geçen videoda o kadar güzel oyun çıkarttım. 17 dakika video çıkartmışım. Yok neymiş, Groza'yı öldürmüşsün tava atan adamı. Hiç psikolojimizi hesaplamayın. Anlık burada konuştuğumuzu hesaplamayın zaten. Hep olumsuz konuşun abi. Hiç sıkıntı yok. Ben o güzel buralarım için video çekmeye devam ederim. Ama lütfen zaten beğenmiyorsan, bak bu arada kırık gibiysen izleme kardeşim. Ben zaten like at abone ol diyor sana mı diyorum? Ben oradaki like atan sayılarını biliyorum. Onlar bizim böyle böyle bizimkiler. Böyle elimle gösteremiyorum. Nasıl gösterdiğimi anladın hocam. Hızlı bir şekilde buradan uzaklaşmam lazım. Niye bu kadar boş yaptım bilmiyorum. Galiba Sanok'tan dolayı. Beyefendi, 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 arkadaşınızı kurtarma isteğiniz çok tatlı ama imkansız, anlıyor musunuz? İmkansız. Abi az önce iki tane Sanok denedim. Hayatımda böyle rezillik görmedim. 8 kile geçince hile ölüyorum. Bir izleyelim mi o ilanlarını? Ben buraya montajda koyarım. Hemen şunları da lootlayıp abi devam etmem lazım yoluna. Hala çok fazla ses var. Aa beyefendi ne yapıyorsunuz lan? Çok güzel gördüm kafanızı, biliyor musunuz? M762'yi vallahi cerrah gibi kullanırım. Bu aralar benim favori silahım M762. AUG bile gördüğüm zaman almamayı düşünüyorum. Hemen şu arkadaşın da lootuna baktık. Ufak bir lootunu aldım kaçtım. Bu arada yeni sezon hepinize hayırlı olsun. Ben bu sezon yine rank katmayan, Royal Pass videosu çekmeyen tayfadan olacağım. Zaten 950 TL çekmişler UC fiyatlarını. Ben buna tamamıyla karşıyım. Alanda hiç hoş durmuyor bilsin yani. Sadece kendimizi kandırıyoruz. Ben böyle oyunlara çok para yatırdım ve biliyorsunuz oyunlar biter. Ama milli servet düşerse ülkemizi kurtaracak yeni bir oyun çıkmaz abi. Şimdi sen Siz çok tatlı zıplıyordunuz. Bak iki de burada var. Squad team bunlar. Abarı. Squad team'e bayılırım, kaçma dur. Şimdi ikisi düştü. İkisinin canı az. Şimdi en sevdiğim Rina anları. Hocam oyun başı squad team'e bayılırım. Neredesin? Aa bak bu da beni kovalıyor. Lan beni kovalıyor bu beni. Aa sen hop. Allah Ali. Öyle bir headshot yok. Allah. Hocam galiba bugün kendimi açtım. Bugün bir tık kendimi aşarak oynayacağım. Çünkü gerçekten çok dozajında delirdim. Delirdiğim zamanlar böyle agresif oynarım. Mesela bota bile sprey headshot gider. Öyle yani. Hocam hemen şöyle lootlanalım. Bir güzel kar buldum. Tabii ki miniden kat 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 daha iyidir. Hemen şöyle bırakıyorum 556'larımı. Ve diğer ödülleri toplayarak da scope falan bulabileceğimi düşünüyorum ama amaç biraz safe oynamak. Yeni sezonda biliyorsunuz video çıkartmak çok zor oluyor. Böyle başlangıçları kaçırmak istemiyorum. O yüzden sakinliğimi koruyacağım abi. Evet, ilk ödülümüze geldik.
Don't let anything or anyone stand in the way of taking your shot.
Güzel bir şeyler bekliyoruz. Vallahi zırhı çok güzel. Dikey tutamaçı da alırım. Tamam, şu anda lootumuz bir tık daha iyi. Artık ırzı kırıklara girerken kendimi daha güvende hissedeceğim. Hocam Rozhok'un o taraflarından ses geliyor. Hiç beklemiyordum lan o taraflardan ses gelmesini. Genelde hep arka ve Rozhok tepesinden ses geldiği için geliyorum kardeşim, bekleyin beni. Aa bak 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 bak. Adamı kaçırdık lan. Vallahi adamı öldürmüşler hocam. Orada birini gördüm kaya arkasında ama birisiyle çatışıyor. Şuradan kill yok yok, denememem lazım. Denersem çok kalaba olabilirler, sıkıntı yaşarım. Ama beleşkile dayanamam. Sıkarım, dayanamam. Hocam neredesiniz? Gördüm sizi. Çok tatlısınız. Giyin bakalım şunu. Çok güzel yedin gidişi onunla. Kaçma. Kaçma! Zevk alırım kaçarsan. Böyle böyle benim karla illa iki tane üç tane yiyecekler hocam. Seviyorlar. Yani elimde kar var. Ben gelmişim buraya kadar puşlamışım. Biraz insan kendini düşünür ya. Hemen şu pembe ödülü de alalım hocam. Yapıştıralım bir scope ve güzel bir kask lazım. Bir de Allah! Allah ne oluyor? Ne oluyor? Abarı! Sabahtan beri ben sizi duymadım. Siz çok güzel sprey atan iki kardeşsiniz ama bunun bedelini ödeyeceksiniz erkeklerim. Erkeğim benim. Ulan niyeyse aklımdan çıkmıyor Mürsel sahneleri. Mürsel'i izlerken yanındaki diğer sahneleri de çok izledim. Mürsel kim diye merak edenler hiç merak etmeyin. Abi buradan soldan deneyeceğim şansımı, gördüm birini bak. Bak kuleye çıkıyorlar orada, gördün mü abi? Şansımı farklı yerlerden deneyeceğim. Bugün safe oynayacağım, söylemiştim. Sen çok tatlı bir arkadaşsın. Senin ölmen gerekirdi, arkadaşın da yedi. Siz niye ölmüyorsunuz pardon? Geliyorum üstünüze artık yani. Bak bak görüyor musun? Tam diyor ki abi diyor, ben diyor göstermem kafamı bile diyor. Sen bana diyor bir bomba at diyor, ben bunu diyor çok güzel tutacağım diyor. Tuttun mu oğlum? Tut! Allah! İsmi de savaşçıymış. Tam bir savaşçı.
Bir saniye sakin ol. Evet. Ama oha oha. Benim vurduklarım demire çarptın, adamı vurdu headshot anasını satayım. Bak şu an çok kızdım, gerildim ha. Bana göstereceksin kardeşim. Abi adam niye arkadaşını kurtarmaya gelmedi onu anlamadım. Lan acaba kurtarmaya geçti de ben mi görmedim? Şu an kafam çok karıştı. Buradan nasıl geçmiş olabilir ki arkadaşını kurtarmaya? Ama ne kilim geldi ne adamı görebiliyorum. Hocam orada bir bot sesleri geliyor ama bunlara mı sıkıyorlar acaba? Şu an kafam çok karıştı. Kaldırdıysa vallahi helal olsun. Aa kaldırmış. Ulan ben seni düşürüyorum. Sen arkadaşına kendini kaldırtıyorsun savaşçı. Bak gerçekten nasıl kaldırdığını algılayamadım zaten. Şoklar içerisindeyim. Acaba üçüncüleri mi var? Üçüncüleri varsa olabilir. Çünkü geçirmedim yani o tarafa. Hiçbir şekilde geçemez. Abi hemen şu sağdan pushlayalım. Sesler geliyor. Bu birine sıkıyor, artık bunu öldürmemiz lazım yani. Bu adam tehlike arz ediyor. Bak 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 bak. Sen çok delikanlı bir arkadaşsın. Sen çok tatlı bir arkadaşsın Oğuzcum. Oğuzcum senin spreylerin biraz tuhaf. Ama gerçekten kaliteli bir oyuncusun, ben bunu anladım. Arkadaşını kurtaracağına en başta bana gelsen belki sorunu çözerdik. Ama sen birbirimizi öldürmemizi rica ettin. Hocam hemen buradan da uzaklaşacağım. Kar var yine. 4x var ama ihtiyacımız yok. Daha iyi bir scope olursa olur. 8x çok güzel olur. Kas gücümüz de oldu. Şu anda lootumuzda hiçbir şeye ihtiyaç yok. Tabii ki M762'ye 4x'i takacağım her zamanki gibi. Ve yoluma devam edeceğim. Alana girmem lazım. Güzel ilerliyoruz hocam. Hocam buradaki ödülden bir şey çıkartamadık ama diğer ödülümüz de açıldı o sırada. Hocam orada bir araba durmuş, bir saniye. Aa gördüm seni. Birine eğim koymuş bekliyor hocam. Ya çok tatlısınız ama. Gerçekten fazla tatlısınız. Bana bir gösterir misiniz? Az önce gördüm sizi çünkü beyefendi. Arabayla kaçmaya falan sakın kalkışmayın. Vallahi tekerleklerini patlatırım. Gördüm bak zıplıyor. Oo ileride de bir araba geliyor. Senin o güzel kafanı yesinler, senin o güzel kafanı. Mok mok tutu TR. Sonunda TR yokmuş lan, tar varmış. Hocam çok sıkıntı bir nick ve sıkıntı bir adam, seni de gördüm. Ama bu kadar headshot deyip ölmemeniz M762 lan bu. Kask ikisiyle adam iki tane headshot diyor ölmüyor. Gerçekten puşlanmayı hak eden bir hayat yaşadınız. İnşallah fazladan takım arkadaşlarınız yoktur. Aa bunlar mı takım arkadaşlarınız? Aa hocam bunlar bunlara sıkıyor. Takım arkadaşı değil bu. Gelin lan. Gel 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 gel, kaçma gel. Hocam mevzuya bak. Biz adama pushluyoruz. Adamlar bak bir de yattı yere. Allah seni kahretmesin. Lan buraya yatırır mı manyak? Gel beni öldür der gibi. Ben bunları öldürmeye gelirken adamlar gelip kili çalacaktı. Bir de ekmeğimizi yedirmeyiz dayı. Hocam ama bu takım beni biraz korkuttu. Bak şimdi de bana sıkıyorlar. Ya siz gerçekten tatlılık abidesiniz biliyor musunuz? Bunlar kuyruğa kaynak yapmaya çalışan tayfadan arkadaşlar. Hocam şu aşağıdaki cover'ı kullanacağım. Gerçekten bu cover'ı çok seviyorum. Arkalanma riskini de önleyeceğim ben bu sayede. Seni gördüm. Seni gördüm. Çok güzel bakıyorsun. Aa ismi de random. Altındaki arkadaşı da gördüm ama galiba o refleks shot tutmadı. Bak ya. Bir adım daha atsa ölecek. Şansına bak bak kaçtılar. Kaçtılar abi.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Bunlar firar. Daha ben bunları hayatta göstermez. Bu headshot yiyince kendine gelemez zaten. Hocam arabaya binip kaçmasınlar diye konum değiştiriyorum ama şu an hiç göstermiyorlar. Oha! Şimdi baktım arabaya binmeyin diye ya. Abi bu nasıl bir kaçma aşkıdır gerçekten. Ne ara 3 kişi arabaya bir daha bindiğinizde kaçıyorsunuz. Gerçekten çok tuhafsınız ya. Hocam alana girmekten başka yapacak bir şey yok. Devam etmeniz ve orada duymadım ama bir map'te silah sesi gözüktü. Evet evet yine gördüm. Galiba birisi susturucuyla sıkıyor. Hemen bir bakmak lazım güzel bir konumdan. Aha vallahi evde birileri var. Bak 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 çatıya çıkacak bak. Çatıya çıkmaya çalışıyor. Sen çatıya çık da yalnız kal da bak sana neler edeceğim ben. <laughs> Allah'ım çok tatlı ya. Oğlum çatıdan peki düşersen nasıl ineceksin? Böyle bir konumda. Ya bunlar hiç düşünmüyorlar. Şu çatı tayfası beni öldürüyor. Aa! Ya ben bu düşürdüğüm arkadaş değil mi bu? Yanlış tarafa geliyorsun. Bu tarafa doğru git. Aa bunlar karşı taraftan biriyle sıkışıyordu hocam. Ya kıyamam ama seni kaldıramazlar. Az önce de düşürdüm. İki kere de kar vurdum aynen. Senin kalkma ihtimalin artık kalktı ortadan. Hocam çok tatlı bir şekilde aldım ama bunun takım arkadaşları vardı. Zaten gördük 3 kişilerdi. Bir kişi gitti, 2 kaldı diye düşünüyorum. Bunlar büyük ihtimalle şu yolun karşısındakini yere sıkıyorlardı. Çünkü konumu da o şekildeydi. Abi şu an sanki bana açı veriyorlar gibi hissettim. Bak bak bir body bir body'ye gider bu arkadaş. Çok güzel bir body. Çok güzel bir body daha. Çok güzel düşeceksin. Sen de ye şunu. Abi düşmeliydin ama ya. Artık düşmelisiniz yani. Hocam pushlamak için tam doğru zaman diye düşünüyorum ama ya bir kere daha göstersen ne var kapışsan kaldıracaklar birbirlerini yine ya. Yine de yaklaşabildiğim kadar yaklaşacağım. Bak! Bak! Bir daha yedi ölmedi yeter be. Ölün artık be kardeşim. Kaç kere sıkacağız be kardeşim size ya. Vallahi 3 kere kardeşim dedim sinirimden ha. Ben normalde kardeşimi çok kullanmam. Kafanı görüyorum kafanı. Bir bomba ister misin benden? Çok güzel bomba atarım. Boş zamanlarımda bomba antrenmanı yapıyorum. Kötü bir bomba bu. Çok kötü bir bomba. Bir daha antrenmanlara atmam lazım. Hocam böyle bir şey olamaz ya. Şimdi birbirlerini kaldırdılar. Cam bastılar. Bana bomba manyağı yapacaklar sağlı sollu. Şu yolun karşısındaki adamlar kaçıyor. Bak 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 arabayla gidiyorlar. Hocam gerçekten şu an çok sinirlerim bozuldu ya. Böyle olduğu zaman genelde hata yapıyorum. Bak bak bomba çekiyor bana ya. Sinirden var ya dişlerimi kıstırıyorum. Abi iki tane kar yiyen bir adam ölmeli yani. Body de olsa ölmeli. İşte bu zamanlarda AWM'yi çok arıyorum ya. Adamların hata yapma lüksü var. Hata yaptıkları zaman birbirlerini kaldırırlar. Ben mal gibi ölürüm. Abi gösterin de bari çatışalım ya. Vallahi böyle olmayacak yani. Göster ha. Göster. Gel abi. Abi bak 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 bana geliyor. Bak artiste bak bak. Lan sen nerenin artistisin sen göster. Yok arkadaşım çıksın bundan sonra. Gerçekten çakallığın nirvanasınısınız siz. Hocam arkam da geliyor ya. Artık bir şey yapmam lazım. Evet. Evet kapışalım. Kaçıncı işim bu be? Göster artık hadi. Hadi. Abi sinir krizine soktun beni ya. Ya siktir git ya.
Böyle başlangıçları kaçırmak istemiyorum. O yüzden sakinliğimi koruyacağım abi. 22 kill 2833 hasarla gerçekten sinir bozucu bir şekilde öldüm. Ama zaten dediğim gibi dünyaları da yıksam, yeri göğü de inletsem bok atmak isteyen atabiliyor. Ben muhabbetimi paylaşmaya geldim bugün yine sizlerle. Umarım siz de beğenip like atıp abone olursunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.